Evet arkadaşlar, bugün size M T A'da map yapmayı göstereceğim. M T A'mızı açıyoruz. Map editöre giriyoruz. Harita editörü. Evet, M T A böyle C J'nin kapısının önünde başlıyor map editör. Öncelikle size F tuşuna basarak gezebilir veya tekrar basarak kontrol panellerini açık açabilirsiniz. Öncelikle size arayüzü öğreteyim. New, yeni map, yeni map, yeni harita başlatmak için kullanılır. Open, yapmış olduğunuz bir haritayı buradan çağırmak veya maplardan herhangi birini açmak için kullanabilirsiniz. Save, kaydetmek, save as farklı kaydetmek için. Options, buradan bunu hiç kullanmayabilirsiniz. Kontrol paneli ayarları, ikon büyüklükleri falan, kamera ayarları gibi şeyler var. Pek kullanacağınızı sanmıyorum. Undo, geri al, kısa yol tuşu C T R L Z'dir. Bunları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. C T R L Z'ye alıştırın kendinizi. Location, bunu da hiç kullanmayacaksınız. Belki haritada kaybolduğunuz zaman şuradan Grove Street diyerek buraya tekrar geri dönebilirsiniz. Belki o işe yarar. Evet, bizim asıl kullanacağımız buradaki dördü. Current Elements. Bu haritada koymuş olduğunuz bütün objeleri, arabalar dahil her şeyi burada bulabilirsiniz. Şu an haritayı daha önce hiçbir şey eklememişim. Burası boş. Koymuş olduğunuz oradan bulabilirsiniz. Map Settings. Burada oyunun zamanını mesela yirmi üç gece yaptık, değiştirebilirsiniz. Ondan sonra, e, oyun hızı var, yer çekimi ayarları var. Buradan hava durumunu değiştirebilirsiniz. Buradan sisli, kötü hava koşulları yapabilirsiniz. Saati de düzeltelim. Burada game modları var. Ben size yarış haritası yapımını göstereceğim. Başka yarış modları buradan seçip yapabilirsiniz. Burada Race seçili olmak zorunda. Race'mizi seçtik. Definition. Burada başka map yapma modları var. Başka map modları, bunları seçebilirsiniz. Bir Race kalsın. Ve test. Yaptığınız map'ı da test edeceksiniz. Bak, Race game modu tıklı, Race'yi seçtiğimiz için Race'den full test yaptığınız zaman test etmiş olacaksınız. Fakat şu an test edecek ne araba ne de checkpoint var. Bu aşağıda aşağıyı tanıtayım. Bu marker, bunu da pek kullanmayacaksınız. Be-, e, nereden gidileceği belli olmadığı zaman gidilen gidilecek yolu şöyle belli etmek için kullanıyorum bazen. Şimdi önemli olan bu object kısmı. Burada G T A San Andreas'in bütün eşyaları, objeleri, arabaları, her şeyi burada bulmak mümkün. Bunları kullanarak haritaları şekillendirecek, yeni yollar yapacak, bir sürü objeler ekleyeceksiniz. Mesela işte bunu alıp istediğiniz yere koyabilirsiniz.
Veya burada en çok kullandığım objeyi göstereyim. otuz dört elli sekiz İstanbul Sivas olarak kodlayabilirsiniz. Sadece şunu kullanarak bile map yapabilirsiniz. Bu, bunu unutmamanızı tavsiye ederim. Başka objelerden duvarlar önemli. Wall yazarak şuraya İngilizcesini girerek aradıklarınızı bulabilirsiniz. Wall yazarak bakın burada duvarlar var. İstediğiniz, dilediğiniz duvarı kullanabilirsiniz. Buraya jump'lar önemlidir. Jump'ları kullanabilirsiniz. Bunları da çoğu yerde kullanacaksınız. Evet, şu petler, bunlar herhalde free roam haritalarında kullanılıyor sanıyorum. Yarış haritalarında çok göremezsiniz bunları. Petler böyle yolun kenarında yarış başlangıcında oluyor genelde. Onun haricinde yok. Delete ile silebilirsiniz koyduklarınızı. Pick-up'lardan health, hmm, değişik silahlar falan kullanabilir, koyabilirsiniz. Free roam'da kullanılıyor bunlar da veya silah şeylerinde. Yarış haritalarında pek bir işe yaramıyor. Ve ile araba, bu arabalar ve buradan seçtiğinizde hayalet modundadır. Bunların içinden geçebilirsiniz. Yani bir işe yaramazlar. Süs olarak dururlar orada. Şu ikisi, bu World Object haritadaki mesela bir şeyi buradan bulamazsanız eğer buradan seçebilirsiniz. Mesela şu C J'nin kapısının önündeki yeşil yuvarlak yeri tabanı aldık mesela, istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Şöyle şuraya böyle koyabilirim. Buradan yol yapabilirim. Veya bununla seçebilir. Bununla da haritada istemediğiniz bir yeri silebilirsiniz. Mesela şuradan bir tane ağaç silebilirsiniz. Genelde direkleri silmek için kullanılır o. Buradan direkleri çarpmamak için yoldan çıkarabilirsiniz. Evet, bunlar bu şekilde buralar. Şimdi önemli olan yarış haritası moduna nasıl geçeceğiz? Buradan Race'yi seçtiniz. Race seçili olduktan sonra e, farenin imlecini buraya getirip tekerleği çevirdiğiniz zaman bakın Race ekipmanları açılıyor. Burası önemliydi. Bunu bazı arkadaşlar, yeni başlayanlar bunları bulamıyor. Bir yarış haritası yapmak için iki şeye ihtiyacımız var. Birincisi araba, biri de checkpoint. Şuradan bir tane de checkpoint koyduk. Evet, şu an harita tamam. Bu üç saniye, iki saniyelik bir harita. Bunu bu şekilde alıp kendi serverınıza yükleyebilirsiniz. Kendi mapınızda yarışabilirsiniz. Başka sunuculara yükleyebilirsiniz. Bu tek başına bir haritadır. İşte adamlar buradan başlar. Buraya ilk gelen kazanır ve harita biter.
Şu ortadaki Race Pickup, yarış pickup'ları. Burada N O S var. Bu N O S verebilirsiniz. Repair var, araç yenileme, tamir etme kiti ve araç değiştirme kiti var. Mesela buradan giderken ben size testi de göstereyim. Mesela şu an arabamız tamam. Checkpoint'imiz tamam. Yarış şu an hazır durumda. Full test yaparak evet haritamızı test edebilirsiniz mesela. Geldik, bitti. Harita çalışıyor en azından şu an için. Burada araba bundan geçtiği zaman araba değişir. Mesela buradan değişecek. Mesela buradan geçerken buradan geçen şu arabayı alsın. Ok dediğimiz zaman e, şu Race'nin, şu testin en kötü bir açığını söyleyeyim, kötü özelliği. Her test yapacağınız zaman buradan tekrar Race modunu seçmeniz lazım. Her test yaptığınızda Race mod buraya tekrar geri geliyor. Bunu seçtikten sonra tekrar full test yapabilirsiniz. Mesela bundan geçtik. Bakın bundan geçen araba aldı. Bundan istediğiniz kadar çok koyabilir. İstediğiniz yerde istediğiniz arabayı verebilirsiniz. Checkpoint özelliklerinden bahsedeyim. Veya herhangi bir nesneye çift tıkladığınızda, biz buraya ne koymuştuk? Heh. Bakın bu nesnenin mesela pozisyonların pozisyonlarını, dönme açılarını, her şeyini, burada büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bu diğer objeler için de geçerlidir. Evet, checkpoint özelliklerine geleyim. Checkpoint'in rengini değiştirebilirsiniz. Büyüklüğünü değiştirebilirsiniz. Genelde e, yollarda beş yapın. Çok küçük olduğu zaman bazen yarışçılar alamıyor. Yani küçük olması gereken yerlerde olacak tabii ki. Ring şeklinde olabilir. Korona şeklinde olabilir. Şimdi korona esprisi yapardım. Güzel olurdu ama neyse. Veya buradan geçerken de şuradan hemen bir checkpoint daha ekleyelim mesela. İnsanlar buradan geçsin. Sonra burada yarış bitsin. Buradan geçerken arabalarını değiştirebilirsiniz. Vehicle burada nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Mesela buradan geçerken ambulans olsun. Ok dedik. Mesela test edelim mapımızı. Race dedik, ok dedik, full test dedik. Mesela buradan geçerken Vincent arabasını aldı. Oradan geçerken ambulans aldı ve yarış bitti. Bunlar bu şekilde. Bu başlangıç arabası. Bunu da çift tıklayarak burada araç var. Buradan şeylerini de ayarlayabilirsiniz. Açısını ve pozisyonunu da pek kullanmanızı, yani çok çok ince ayarlarda bunları kullanın. Onun haricinde elle yapılabiliyor hepsi.
Burada başlangıç arabaları var. Araç istediğinizde arabayla yarışa başlay-, başlatabilirsiniz yarışı. Ok dedik mesela, bu arabayla başlasın diyebiliriz. Şimdi klavye tuş kullanımını göstereyim. F dedik. Kontrol burayı açıp kapatıyor buraları. Şunu göz-, bunu öğretmiş miydim size? Ha, göstermiştim. F bu işe yarıyor. W A S D ile haritada gezebilirsiniz. Fare ile yönünüzü değiştirebilir, seçebilirsiniz. C ile nesneleri kopyalayabilirsiniz. Sadece C'ye basmanız kopyalama için yeterli. Em, C T R L ile nesne objeleri çevirebilirsiniz. C T R L basılı tutarak sağ sol yaparsanız kendi ekseni etrafında döner. Yukarı aşağı yaparsanız yani farklı eksenler, bir de page up ve page down tuşları var. Bunlar da yukarı aşağı çevirecektir. Ayrıca C T R L'ye basmadan, basılı tutmadan sadece page up ve page down tuşlarına basarak yüksekliğini ve derinliğini belirtebilirsiniz objelerin veya her şeyin. Bunların da yükseltip alçaltabilir, sağa sola istediğiniz yere götürebilir. Döndürebiliyor muyuz bakayım? Aa, döndürebiliyoruz ama pek bir işe yaramıyor çünkü o sabit. Evet, bunu da ilk defa denemiştim. Hmm. Onlar bu şekilde. Başka gösterebileceğim. Shift tuşu hızlı gitmek için kullanılır. Alt tuşu tam tersi yavaşlatmak için kullanılır. Veya objelerde de Shift'e basarak hızlı götürebilir veya Alt'a basarak şu şekilde çok daha ince ayar yapılabilir. Em, şunu şey yapayım. Raci'nin iki sıkıntısı var demiştik. Bir her test yaptıktan sonra buraya tekrar geliyor, seçmeniz lazım. Bir de eğer seçili durumdayken siz yeni map açarsanız, yeni map açtıktan sonra bu tamamen kayboluyor. Buradan da kayboluyor. Daha da seçemiyorsunuz. Map'ı şey, map editörü tekrar açmak zorunda kalıyorsunuz. Bunu yapmayın. Yeni map açacağınız zaman bunu oraya alın. Yeni map açın. Ondan sonra tekrar bu tarafa alın. Onu da söyledim. Yani bu bunları kullanarak gerisi sizin yaratıcılığınıza kalmış, kalmış bir şey. Burada kullanabileceğiniz her şey var. Binlerce obje var, arabalar var, yollar var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.